Nisan, e niye burada duruyorsun? İçeri gelsene.
Yok böyle iyi.
Ya Nisan ne oluyor? Eve geliyorum yoksun, arıyorum açmıyorsun.
Ha öyle mi olmuş?
Anneanne artık bir dinle, trip atma lütfen bak. Bize bu kızı vermezler. Niye biliyor musun? Bunların çünkü soyu yedi geriden böyle yedi soydan saraya dayanıyormuş. Artist bunlar, boş ver ya.
Maşallah senin neyin eksik ha? He?
Ya benim eksiğim yok, fazlam var şimdi.
Koy şu çikolatayı masaya. Söyle kardeşine o da çiçeği koysun.
Hay.
Hadi. Oturalım. Evet.
E, ne, ne olduğunu ben anlamadım.
Sen sus. Suçunu bil ve otur.
Heh. Senin ağzını öpeyim anneciğim. Uzun zamandır kullandığın en doğru cümle yani. Bazıları susacak, oturacak adam gibi yerine.
Abidin.
Ah kulağım tıkandı şu an, duymuyorum.
Açacağım ben şimdi akşam akşam kulağını.
Ay ne gurursuz kızmış ya. Koskoca kadını almış elinde çiçeği barışmaya gelmiş. Ay şoke oldum vallahi.
Ay ben de hiç anlamadım vallahi.
Bir de o yanındaki güvenlikçi var ya, ay manyağın teki. Şunları yakamızdan silsek bir an önce.
Bana bak, bir an önce şunları götürelim de işin gerçeğini anlayalım.
Şeytan diyor tıkır şunun içine.
Ay Melek.
Tamam anne be. Buyur.
Yok almayayım ben, sağ ol.
Keyfin bilir.
Keyfim bilecek tabii.
Alsana oğlum.
Ne alacağım anneanne? Kahvenin içini görmüyor musun? Ne köpük var ne bir şey. Kesin rezalet bir tadı vardır. Becerememiş belli.
Dene istersen.
Almayacağız dedik.
Ee, Ayperi Hanımcığım, e, sebebi ziyaretinizi öğrenebilir miyim acaba?
Abidin bir şey yap, bittik biz.
Ne yapayım ben?
Efendim, sebebi ziyaretimiz, biz buraya doktor torunum için geldik. Hayırlı işe.
Aa, anne. Bunlar resmen abimi istemeye gelmiş.
Ya, oh be, biz senin için gelmişiz kızım buraya, iyi.
Ee, anneanneciğim, anneanneciğim ben yemeğin altını açık bırakmıştım. Hadi gel e, gidip ona bakalım. Ha? Hadi gel.
Ben şalteri kapattım, merak etme. Otur şöyle, hadi. Gel. Evet. Efendim, maaşı çok iyi. İçkisi yok, kumarı yok. Sarayda doktor.
Kimden bahsediyor lan bu? Çünkü bu saydıkların hiçbiri bende yok yani.
Cariyelerin hepsi peşinde bunun.
He bu olabilir bak.
Yani uzun lafın kısası Allah'ın emri peygamberin kavliyle bu güzel kızınızı şu yakışıklı torunuma almaya geldik.
Ay,
Ay, ay Allah
Anneciğim, anneciğim.
Anne.
ya anneanne.
Su iç, su iç.
Yalnız yazık benim anneannemin yedeği yok. Ne yapacağım? Anneanne hatırla sonra alayım sana.
Bana bak, al sen bu kızı, becerikli bu. Elbise bile diker.
Anneciğim.
Ya ne diyor bunlar ya? Ne diyor Melek?
Anneciğim, anneciğim sakin ol. Ay, Ayper Hanım'ın yani durumunu biliyorsun, biliyorsun.
Hangi durum bu?
Anneciğim sen sakin ol. Bir kızı bin kişi ister, bir kişi alır biliyorsun.
Ay aman hemen şu konuya açıklık getireyim ben o zaman. Seni isteyecek diğer dokuz yüz doksan dokuz kişiyi bul getir bana. Ben dördüncü köprüyü İstanbul'a tek başıma inşa edeceğim, tamam mı? Hadi be. Yürü anneanne hadi gel. Gel kız gel. Aman.
Ee, Türkan Hanımcığım, ee, şey Ayper anneannemin durumunu biliyorsunuz. O böyle başka bir dünyada yaşıyor. Kusura bakmayın o yüzden.
Nisan şu çikolatayı al lütfen. Bırakma burada. Çünkü eşek yüküyle para verdim ben ona.
Aa, aman al kokuşmuş çikolatanı, senin çikolatana kalmadık herhalde.
Heh kalmayacaksın tabii. Çünkü yiyemezsin böylesini. Benim bu.
Neden vermediler ki kızı?
İyi akşamlar.
Gönlü başkasında mıymış?
Ha başkasındaymış. Sanki gönlü var da bunun.
Nisan.
Hadi.
Nisan. Nisan. Ee,
Hadi anneanne hadi bir an önce eve gidelim. Yürü yürü.
Efendim?
ne oluyor?
Yok bir şey işte. Anneannenin biraz kafası karışmış.
Nisan ondan bahsetmiyorum. Sana ne oluyor? Ya Nisan. Arıyorum açmıyorsun, eve geliyorum yoksun. Bugün beni orada öyle bırakıp gittin, evlenmeyeceğim falan dedin. Ne oluyor sana?
Ben biraz acele karar verdiğimizi düşünüyorum. Bence birbirimizi tanımak için biraz daha zamana ihtiyacımız var.
Nisan. Dışarı çıkıp konuşalım biraz.
Nisan. Bir şeye ihtiyacın olursa ben buralardayım, tamam? Yeter ya, alacaklı mısın acaba? Hayır bu kızın borcu da yoktur ki. Her zamanında öder yani bu. Ay, Ne var, ne istiyorsun ya?
Abidin Nisan'ı çağır bana.
Ha olmaz, çağıramam.
Abidin bak canım burnumda zaten, sinirimi senden çıkarmayayım. Nisan'ı çağır.
Uyuyor ya, neye çağıracağım? Ayrıca seninle görüşmek istemiyor. Ya bırak, giremezsin hocam içeri.
Abidin bana Nisan'ı çağırsana. Ya Nisan'ı çağırsana bana.
Gelmeyecek, görüşmek istemiyor söyle.
Nasıl gelmeyecek ya Nisan?
Ya.
Abi de ne oluyor burada?
Seninle görüşecekmiş.
Tamam geç içeri sen.
Emin misin ya? Gözüm üstünde.
Abidin.
Niye geldin Sinan?
Ya Nisan. Dün geceden beri bir tuhaf davranıyorsun. Ya kendi kendine kararlar alıp kaçıyorsun. Ne oluyor bana da anlat.
Benim anlatacak bir şeyim yok. Acaba senin olabilir mi? Ha?
Ya hayır yok, tuhaf davranan sensin.
Emin misin?
Evet Nisan eminim. Ya bak benim de sabrımın bir sınırı var, tamam mı? Bir şey ima etme. Konuşacaksan konuş.
Ha, ha ben mi ima ediyor oldum ha? Ben mi ima ediyor oldum? Ayrıca Sinan bir şey söyleyeceğim. Sen benim böyle burnumun dibine girip bana hesap soramazsın ya.
Sen de nedenini söylemeden böyle saçma sapan davranamazsın.
Ha şimdi bir de ben mi hatalı oldum ha? Ya acaba sen hiç mi düşündün mü ya ben neden böyle davranıyorum? Hiç düşündün mü ya?
Ya düşündüm bulamadım, sana geldim sordum, sen de söylemiyorsun. Yeter ya. Nisan konuşmak istersen kendin gelirsin, tamam mı? Bundan sonra ne oldu ne oldu diye sana sormayacağım. Benden artık bu kadar. Her şey ima ya.
Aa, oğlum ne oluyor, kavga mı ediyorsun sen?
Ya yok bir şey. Biraz dolaşıp geleceğim.
Bitti bu iş. Yolun sonuna geliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.